Herkese merhaba. cookplus Promix'in kıyma makinesini deneyeceğiz birlikte. Geçen gün soran biri olmuştu. Benim makinamın ön bıçağında et topluyor demişti. Ben çektim. Gayet güzel çekti. Birlikte de yine bir deneyelim. Ee, buradan ayarını üçe getirdim. Şöyle tokmağıyla da etleri içine doğru itiyorum. Çıkan kıymamız bu şekilde. Şöyle bir dakika içerisinde falan e, yarım kilo kıymayı çok rahatlıkla çekiyor ki benim kıymamın içerisinde de e, böyle kas olan yerler de vardı. Öyle sadece kara et değildi. Memnun kaldım. Güzel çekiyor. Hatta size göstereyim. Bayağı bir çekmişim de. Şöyle yaklaşık iki kilo kıyma kadar da burada var. E, dediğim gibi güzel çekiyor. E, performansını ben beğendim. Almak isteyenlere de şu anda da Promix, e, cookplus Promix olarak değil de Karaca Promix olarak çıkarmış. E, ben Şubat ayında ya da ocağın sonuydu aldım. iki yedi yüz gibi bir şey almıştım. Şu anda dört, dört yüz elli T L. E, almak isteyenlere bu şekilde. Ben beğendim yani, güzel, öyle çiğnemiyor. E, kıymasını güzel çekiyor. Birazdan da kuyruk da çekeceğim. E, yine onu da yorumlara yazarım. Herkese iyi günler.